Evet arkadaşlar merhaba. Bir Aselsan kırk dört on beş el cihazımız var. Cihazın problemi. Cihaz açılıyor. Dinleme yapıyor ama T X'e geçirdiğimizde e, cihaz kendine reset atıyor. Batarya pinlerindeki sıkıntıyı kısa bir deneyle göstermek istedim size. Batarya yatağında batarya takılı. Ölçüyoruz. yedi nokta dokuz sekiz volt civarında bir voltajımız var. Bu cihazı açmaya yetiyor. Fakat akım çekmek istediğinizde şöyle bir ampulle göstereyim. Gördüğünüz gibi yüksek akım çekmek istediğimizde yok. Ama aslında bataryamız şu şekilde göstereyim. Evet. Batarya dolu. Sıkıntıyı da gösterelim. Şuradaki pin arkadaşlar gördüğünüz gibi sıkıntılı. <clears throat> Arka pinlerde bir problem yok. Ama bu pin içeri göçmüş durumda. Cihazı çalıştırıyor. Dinleme yapıyor. T X'e geçtiğinde akım çekmek istediğimizde maalesef sıfırlanıyor. Evet, bunun sorununu gidereceğiz. Evet, pinimizi söktük. Gördüğünüz gibi içine kaçmış durumda. Az bir basıyor. Ee, kapalı kutu olduğu için batarya bilgisini okuyan pini sağlam olanı buraya geçireceğiz. Bunu da buraya çakacağız. Kullanmaya devam edeceğiz. Evet, pinin sökülmesi için e, görüntü almak istedim. Şöyle ısıtalım. Onun sıcaklığı yeter ona. Hop, aldık. Hemen sıcağı sıcağına da şuraya geçirelim. Biraz ısıtalım.
Biraz daha. Evet. Bu pinimizi de koyalım. Bunu biraz daha iteceğim. Tam yatağına otursun. Hatta biraz da dışarı çıksın. Evet. Evet. Kendi halinde soğumaya bırakalım. Evet, pinler soğudu. Hemen yine bir test yapalım. Toplamadan önce bataryamızı yatağına oturtturalım. Evet. Gayet güzel. Elimizde pin olsaydı yenisini takıp geçecektik ama tedarik edene kadar en azından geçici bir çözüm. Toplayıp bir de T X'te deneyelim. Evet. Batarya yatağımızı topladık. Testimizi yapalım. Anteni taktık. Cihazımızı açtık. üç yüz yetmiş beş rölemiz. Evet, bu da T X'imizi yapıyor. Arkadan duyuyorsunuz. Bir de yüksek gücü alalım. Evet.
Şöyle oynayalım bakalım. Herhangi bir kapanma yok. Bir de batarya bilgimizi kontrol edelim. Evet, yedi nokta doksan sekiz T X yaparken bakalım. Evet, yedi nokta altı okumaya devam ediyor. Bakalım pinimiz kesiklik yapıyor mu? Evet. Hayırlı olsun, geçici bir olarak bayağı.